Bırak. Soner. Bırak. Devam et. Devam et oğlum. Devam et. Ne var oğlum orada? Ne var oğlum orada? Ne var oğlum orada? Aferin sana. Çok güzel.
Bir açın arkadaşlar. Tamam. Diğerine bakabilir miyiz ellerine?
O elini vurdun sen. Sana zahmet o beyaz olanı getirebilir misin?
Çıkartalım şöyle. Heh. Halen içinde metamfetamin var.
Ee, bunu karıştırmak Biliyor musun?
Ona bakalım.
Kim bunları koyuyor?
O. Halen met.
İyi bayağı ya. Yavaş yavaş. Ha.
Bu da. Kristal taşlar var. Değil mi?
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
E, test yapalım. E, bir numune alabilir miyiz?
Şimdi ma, e, şey, kristal e, siz kaptagon da mı var demiştiniz sanki?
Yok, o aşağıdaki şeyler taşlar şeye benziyordu ya.
Tamam. Tamam şunu bir deneyelim.
Ee,
Aynısı zaten değil mi? Aynısı değil mi?
dokunmadık parmak.
Bence.